Daha önce de başınıza gelmiştir ve siz bunu belli bir yere kadar tahammül ediyorsunuz bu gibi çekimlere. Çünkü bir de sizin referansınız tabii çok güçlü olduğu için, yani bir lokanta herhangi bir yerde, Anadolu'nun herhangi bir yerinde ya da yurt dışındaki Türk lokantaları sizin fotoğrafınızı koyduğu zaman sizin e, tavsiyeniz ya da referansınız varmış gibi görüneceği için bundan tabii ki bir çıkar umut ediyorlar. Bu bütün sanatçıların, bütün şöhretli insanların e, başına geliyor. Fakat siz elinizden geleni yapmışsınız. Bir defa her yere gittiğiniz yerde sıradan herhangi bir vatandaş olabilmek için zaten hesabı ödüyorsunuz.
E, kesinlikle öyle. E, bir şey daha var şimdi burada, ilk defa başıma geldi. Bu gelmemişti. Yani e, ilk defa biri habersiz videomu çekiyor bir süredir.
Evet, evet, evet.
E, böyle bir şey gelmemişti. Hı. Oradaki tabii tepkinin özelinde de şu var. Şimdi dediğiniz gibi o çıkar beklentisi var, menfaat beklentisi var. Zaten ben oraya giderek ve gerçekten beğendim lahmacununu yani ve e, tava, kilis tavasında çok başarılıydı. Hı, hı. Onu da söylüyorum. Fakat e, herhalde e, belki bir özgüven eksikliği var. Hı. Emin olmak orada e, istiyor ve benim üzerimden bir fayda sağlamak istiyor. Benim rızamı almadan.
Evet.
Z- e, benim tepkim yani kendimi korumak. Fakat burada bir şeyim var, önemli bir prensibim. Hiçbir zaman arkadan konuşmam, şey yapmam. Bunu bir örnek olmasını istedim. Yani yüz yüze hani şey oldu, şövalye kültürü, şövalye değilim ama olduğu gibi hani bir sorunumuz var, doğru şeyle bunu konuşalım, tartışalım.
Doğru. Evet, evet, evet.
Karşı tarafında ama karşı taraf daha çok mağduru oynayıp kaçak dövüşü, evet, estağfurullah deyip size saygımız var deyip ama öyle davranmıyor. Ve e, sonuçta onun yani istediği e, çok e, şeyi gizli bir <laughs> adeta ajandası var yani üzerinizden e, maksimum karı sağlamak ki zaten sağlayacak ama daha da fazlasını istiyor fakat burada da beni e, aslında rencide ediyor çünkü hakikaten rıza çok önemlidir yani.
Evet.
E, şu ana kadar kaç kişi bana yani bilemiyorum artık. Şimdi fotoğraf çektirmek dediğiniz gibi ben bunu bir sevgi belirtisi olarak alıyorum. Tek bir ricam oluyor şeylerden, şeflerden. Diyorum ki tabela olmasın, bu yanlış anlaşılır. Bu tabelanın olması, ben zaten konuş şey yapıyorum. Yani insanlar çünkü çirkin şeyler söylüyor. Kaç para aldın, ne yaptın falan. Rica ederim diyorum, tabelayı şey yapmayalım. Orada arkamdan fısıldayınca şef tabelayı da göster, tabelayı da göster diye.
Evet.
O zaman orada tepkim ortaya çıktı. Şimdi kitapta da yazıyorum. Bu tip davranışlar aslında yani sizin rızanız olmadan bir yerde sizi e, sizden e, menfaat sağlamaya çalışmak, birinin çalışması. E, sonuçta sizi rencide ediyor. Yani ins- insan haysiyetine, hmm. temel haklara e, şey bir şey karşı. Bu tip davranışlarla çok karşılaşıyoruz. Bir de ülkemizde kötü bir durum var. E, kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes her an bir rant peşinde. E, o zaman ona tepki göstermezsek diyorum. Bu e, Bu tip davranışlar daha da çoğalacak, daha da güçlenecek. Belki o insan farkında bile değil yaptığının hatalı olduğunu. Çünkü birçok kişi yapıyor.
Hı hı.
Birçok kişi de bunu normal buluyor aslında. Siz ünlüsünüz diyor. Siz ünlüsünüz. Siz de gayet ünlüsünüz.
Size ünlü olarak buna rızanız var diyor.
Evet. E, evet.
Bu, bu hatta birçok kuruluşun, yani genel basın ilkelerinde, basın yayın ilkelerinde yok.
Evet.
Fakat birçok kuruluşun e, güya demokrasiden yana e, ve e, hayattan yana ya da modern e, ilkelerinde bile şöyle bir şey geçiyor. Yani sen eğer yaptığın işle şöhret olduysan bu şöhret nedeniyle başına gelebilecek her şeyde senin rızan vardır. Yani ben seni gözetleyebilirim, röntgenleyebilirim, seni taciz ederim ömür boyu ve sen zaten bu yolu seçerek buna rıza gösterdin. Halbuki bu insanların genelde anlamadığı şey şu. Bir insanlar basın yayın işi yapmasalar da, show business içinde olmasalar da cerrahın en iyisi, mühendisin en iyisi, mimarın en iyisi, avukatın en iyisi. Mesleki şöhretler var bütün dünyada. Bilim insanları, şöhret bunlar. Yani buna rıza mı gösteriyorlar taciz edilmeye? Yani diyor ki ben işimi çok iyi yaparak toplumun önde gelen bir ferdi olarak o zaman beni taciz etmenize baştan rıza gösterdim. Bu olmaz bu.
Ya bu tabii ki olmaz. Yani bu e, sonunda e, o insana saygı göstermediğinizi gösteriyor yani. Hani kamuya ait değilsiniz, mal değilsiniz, özel hayatınız var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, evet. Evet.
E, buna saygı gösterilmesi lazım. O zaman belki gerçekten sizi sevmiyor da. Yani gerçekten sizi seviyorsa o insan, saygı duyuyorsa sizi rahatsız etmez. Mesela şöyle der. E, işte Okan Bey şu anda yemek yiyorsunuz, rahatsız etmek istemiyorum. Acaba bittiğinde ya da yanında bir sizi çok beğeniyorum.
Evet.
Bir de şey özellikle diyebilir ki mesela özellikle analizleriniz, yani bir derinlik göstermesi, sadece meşhur olduğunuz için değil, sizin toplumsal analizlerini de çok değerli buluyorum.
Hı hı.
Bir resim çektirebilir misiniz? O zaman canı gönülden tabii ki arkadaşım dersiniz.
Evet, evet.
Ee, fakat çok enteresan şeyler oluyor ama sizin dediğiniz gibi basın buna çanak tutuyor.
Evet.
Genel ortam. Ee, belki de bir şey var burada, yani e, sizin bahsettiğiniz gibi bir toplumdaki psikolojide e, belli yerlerde seçkin gözüken insanlara karşı bir tepki mi var acaba sizde?
Evet, şimdi ondan konuşacağız. Şu e, videoyu e, izleyelim lütfen.
Tabii.
Bakalım. Evet. Ya şimdi ben de şuna şaşırıyorum. Yani bir de bu lokantayı tavsiye ediyorsunuz sonunda. Bir de üstelik şimdi siz tavsiye ettiğiniz için orası dolup taşıyormuş. Öyle geldi kulağımıza. E, fiyatları arttırmışlar. Müşteri daha çok gelince fiyatları arttırmışlar ya da arttırmamışlardır. Şimdi hani öyle öyle duyduk ama hani yine de kimsenin günahına girmeyelim. E şimdi E, bu kadar anlayışlı olmak zorunda değilsiniz ki. Yani çok basit bir şey. Yani normal bir vatandaşın tepkisi şudur. Hangi eğitimden olursa olsun der ki ya sen benim kafamı bozdun, ben de buradan kalkıp gidiyorum. Bir de bu kadar rahatsız edildikten sonra e, bir de bir nedeniniz var. Onu da söylediniz. Yani bu e, el titremesi, tremor meselesinde yüzünden işte yemek yerken eşiniz, e, sevgili eşiniz yanınızda, belki işte ağzınızı siliyor, belki peçete veriyor, bir şey veriyor falan.
Tremor. Evet. Ve kesiyor mesela işte. Evet.
Bunların görünmesini ister. Kimse bunların görünmesini istemez. Bu asıl insanın namahremi budur. Yani şimdi buna rağmen dönüp bir de o restoranı tavsiye ediyorsunuz. Yani bu, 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 kimse bu kadar medeni olmak zorunda değil.